Bugün sizlerle J B L Flip altı inceliyoruz. Son zamanlarda gördüğüm en iyi hoparlör. Çünkü şu kadarcık bir şey, şu kadarcık, ufacık cebe bile girer yani. Bunu istesem yutarım, küçücük ve bir ses çıkıyor. Şaka. Kendisinin rakibi Ultimate Ears Wonderboom, şu gördüğünüz hoparlör. Tabi bu birinci nesil, bunun rakibi üç. Yani bunun rakibi Wonderboom iki veya üç. Bunlar rakip değiller ama klasman olarak rakipler, yani şey gibi düşünün. İşte mesela Fiesta ile Clio ama bu daha yeni bir Clio, bu daha eski bir Fiesta. Mesela öyle düşünün. Normalde ben yıllardır, üç yıldır bunu kullanıyorum. İnanılmaz memnunum çünkü inanılmaz dayanıklı. Ben bununla futbol bile oynadım. Denize girdim. Kaç, elli tane şehir gezdim. Hiçbir şey olmadı bu kendisine. Hala çalışıyor. Flip beş ile kıyaslamıştım. Flip beşten daha iyi kendisi. Basları değil ama genel olarak ses yüksekliği, taşınabilirliği, her şey daha iyi. Ama Flip altı inanılmaz işleri değiştirdi. Çünkü içinde ayrı bir tweeter var ve tweeter olduğu için woofer'a hiçbir şekilde tiz sesler yüklenmiyor. Tamamen bas veriyor kendisi ve çok güçlü. Kendisinin on iki saat pil ömrü var. J B L Charge serisinde olduğu gibi dışarıya bir pil, yani dışarıya bir güç vermiyor. Powerbank olarak kullanamıyorsunuz. Kesintisiz bir şekilde on iki saat orta seslerde, yani bu yüksek ses, son seste tabii ki olmaz. Dinleyebiliyorsunuz. Yani bu J B L kendi verilerine göre. Ama ben bunu yaklaşık dört beş gündür kullanıyorum. Şarjı hala neredeyse full. Hiç bitmiyor bunlar. Bu J B L'lerin son modellerin şarjı bitmiyor. Ufak tefek olmasına bakmayın. Yani şunlarla kıyaslamayın. Clip veya Go serisiyle kıyaslamayın. İkisini de kullandım. Bunların basları yok. Yani bildiğiniz yok. Sadece vurmalı ses veriyor. Vurmalı basları veriyor. Bunlar gerçekten odanız küçükse eğer, aynısını J B L Charge videosunda da söyledim. Odanız küçükse çok derin bas veriyor. Bu büyük odalarda J B L Charge kadar derin bas veremiyor. Yine veriyor ama onun kadar veremiyor. Çünkü hacim o daha büyük ve daha güçlü. Eğer odanız işte on metrekare civarındaysa ya odanın içinde bir bas veriyor. Bildiğiniz köşeye koyduğunuz zaman sanki bir iki artı bir ses sisteminin bası varmış gibi aşağıda öyle bir bas veriyor. İnsan şok oluyor yani. Kendisinin zaten ses testini işte J B L Charge'la, Wonderboom'la, Clip'le ses testini farklı mikrofonlarla yapacağım. Hem içeride hem dışarıda. O yüzden ses testi kısmında hiç aklınız kalmasın. Çünkü diğer YouTuber'lar çok saçma test yapıyorlar. Aynı şöyle yapıyorlar. Bak şu velev ki bir desibel metre. Açıyor bu hoparlörden sesi. Desibel metreyi burasına dayıyor, tamam mı? Ups, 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 bu bin beş yüz desibel çıkıyor. Vay canına. Bu telefon hoparlörünü de böyle dayasan bu zaten o kadar desibel çıkacak. Bu, bu, bu test bu test değil. Bunu alacaksın, uzağa koyacaksın. Uzaktan test yapman gerekiyor. Çünkü bu mesafeden bütün hoparlörler aynı. Dünyanın en dandik hoparlörü de bu mesafeden yüksek ses verecek zaten. Olay uzaktan veya dışarıda. Mesela bu Wonderboom evin içinde yanına yaklaşamazsın. Şaka yapmıyorum, kulaklarımı kapatmam lazım. Dışarıda iki metre, iki metrelik bir dairenin içerisinde de evet. Ama iki metreden bir çıkıyorsun, ses yok. İşte o yüzden bunları dışarıda incelemen lazım. Ben bunu dışarıda kullanmak için aldım. O çok iyi ses veriyor diyen biri dışarıda deseydi, mesela dışarıda öyle bir ses veriyor deseydi ben yanılmış olacaktım. Bir, yaptıkları hata bu. İki, şunun bir mikrofon olduğunu düşünün. Yine saçma sapan telifsiz olsun diye çok saçma, yani hiçbir referans değeri olmayan bir müzik seçip buradan kaydediyorlar. Buradan.
Yani referans monitör ya da hi-fi hoparlör olsaydı yaptıkları şey çok mantıklı. Çünkü bu, bu mesafeden kaydedince odanın akustiği ya da ne bileyim diğer dış etkenler bozmadan hoparlör ne veriyorsa onu alırdı. Ama bunun amacı o değil. Bununla ben arkadaşlarımla dışarıda gezmek istiyorum. Duşta eğlenmek istiyorum. Duşta, duşta eğlenmek mi? Duşta müzik dinlemek <laughs> istiyorum. Ya da ne bileyim bir şeyle uğraşırken kenarda çalacak. Ya bunun amacı o. Ya da plajda, piknikte. Ya bunun amacı bu. Bunu gidip mikrofonu burasına sokup incelerseniz. Neyse. İçinde bir adet tweeter'ı, bir adet woofer var. Yanlış hatırlamıyorsam otuz watt olması lazım. Ama watt değerlerini, ya o hepsinin wattı değiştiği için watt'a hiç takılmayın çünkü çok güçlü. Teknik değerleri okumayacağım videoda. Sadece işte saatini söyledim. Kutusunun içinden de bir adet kablo çıkıyor. Type-C kablo. Type-C'ye geçmeleri mükemmel olmuş. Type-C soketi de bu şekilde açıkta. Bunun su geçirmezliğine etkisi olacağını düşünüyorsanız hayır, hiçbir şey olmuyor. Zaten telefonlarda da açıkta. Bayağı bunu suyun içine sokup bır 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 son ses açabilirsiniz. Hiçbir şey olmuyor. Bunun piyasada inanılmaz çakmaları var. Artık eskiden J B L'ler çok böyle kolay ayırt edilebiliyordu. Bu pasif radyatörlerini parlak yapıyorlardı. Buraya M tuşu falan koyuyorlardı. Çinliler de gelişti. Yani çok güzel çakıyorlar. O yüzden birkaç tane hemen küçük taktik veriyorum. Birincisi pasif radyatörler. Bunların bunun içinde hiçbir şekilde hava kaçmaması gerekiyor. O yüzden pasif radyatöre böyle bastığınız zaman diğer tarafın çıkması lazım. Bunlar subwoofer, hoparlör falan değil. Bunlar diğer aktif hoparlörün etkisiyle ikinci bir hoparlör varmış gibi sadece belli frekanslarda bas etkisi verebilen bir şey. Bunları böyle bastırın, diğer tarafından çıkıyor. Çıkacak ve hiç inmeyecek. Hiç inmezse içinde bir hava kaçağı yok demektir. Yani bu orijinaldir. Çakmalarında hava kaçağı oluyor. Ve ayrıca dediğim gibi M tuşu varsa, mod tuşu, çünkü J B L'lerde mod tuşu yok. Ve mesela ses açtığınızda
The Bluetooth device.
falan yapıyorsa o da çakmadır. Micro U S B varsa eğer Type-C yerine, bunlar bu çakmadır zaten. Bulaşmayın. Tasarım kısmında tek eleştirim var. Şu bir tane sadece düz dursun diye altta parça var. O yüzden bunu bulana kadar çok böyle yuvarlanıyor. E yuvarlansın diyeceksiniz ama bunun içine bir tweeter olduğu için sadece J B L yüzüne bakmanız gerekiyor. Yoksa net ses duyamazsınız. O yüzden bir yere koyduğunuz zaman böyle bir dengede durmuyor. Altın düz olsa mesela daha iyi olurdu ama çok da önemli değil yani bunu koyduğunuz zaman. Bacağımın üstünde bile şu an düz durdu. Bu şekilde de kullanabiliyorsunuz. Altında hava kanalları var. Yani bas, bası etkilenmiyor böyle kullandığınız zaman. Ve en güzel özelliklerinden biri ipi. Önceki fliplerde sanırım ip yoktu ve bu inanılmaz bir şey. Yani bir de büyük, mesela şeydeki gibi bunun ipi küçük. Bunu parmağına geçirdiğin zaman bile zor oluyor. Şu an koptu ipi de. Ben biraz mahvettim onu. Bunun ipi de büyük. İstediğiniz yere kapıya mapıya asabilirsiniz. Ya bunun ipi olduktan sonra bu klipin ne anlamı kaldı? Ben onu anlamadım. Ha tamam, bunun şu var da bu çöp arkadaşlar, clip almayın. <laughs> Yeni çıkan klipler, Go'lar falan, onlar yerine ankerler falan tercih edebilirsiniz. Anker, Tronsmart, Xiaomi'leri tercih edebilirsiniz. Çünkü bunlardan hiç bas çıkmıyor. Bunlarla rock müzik bile dinleyebilirsiniz. Stereo olmadığı için sadece, biliyorsunuz rock müziklerde stereo çok önemli. Bunda stereo olmadığı için rock çok tercih etmem ama aynısından iki tane alırsanız stereo modunu kullanabiliyorsunuz. Uygulaması var zaten bunun. Uygulamasından equalizer yapabiliyorsunuz. Basın, midi, tizi ayrı ayarlayabiliyorsunuz. Ve ayrıca parti modu var bunların. İkisinin üstüne gördüğünüz gibi ikisine bastığınız zaman birbirlerine bağlanıyorlar. Ve Çok güçlü çalıyorlar ama böyle bir dezavantaj oluyor. İkisi farklı hoparlör olduğu için diye düşünüyorum bu. Basları birbirlerine sönümlüyorlar. Farklı yani biri şöyle çalarken biri böyle, bunu nasıl anlatacağım? Birbirlerine sönümlüyorlar. Yani birini bir köşeye birini bir köşeye koyduğunuz zaman baslarını güzel duyabiliyorsunuz. Yan yanayken basları çalmıyor. Ama ikisi aynı olsa stereo modunu açarsanız bunun olacağını düşünmüyorum. Uygulamasının parti modunu ve güncellemelerini yapıyorsunuz. Arada hoparlöre güncelleme geliyor. Ses falan değişiyor. Onun dışında zaten muhtemelen ses kıyaslamalarını izlediniz.
And on and on we'll go. And on and on we'll go. On we'll go.
Through the wastelands.
Kendisi benim son zamanlarda gördüğüm en iyi hoparlörlerden biri. Kesinlikle öneriyorum. Bu boyuttan, bu derinlikte, bu düşük frekansları almak bence inanılmaz bir şey. Marshall Emberton, Emberton nasıl okunuyor bilmiyorum. Onu çok övüyorlar. Daha denemedim. Yani mağazada denedim. Mağazada deneyince hiçbir şey anlamazsınız. Onu da inanılmaz övüyorlar. Ama bu bilmiyorum, yan yana denemek lazım. Ben bunu kesinlikle benden geçti yani. Bunu öneriyorum. Bir önceki Flip'i çok sevmemiştim ama bu mükemmel. Buraya kadar bana tahammül ettiğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hadi eyvallah. Bunu neden yaptığım hakkında hiçbir fikrim yok. Ama su, <laughs> su testi yapacağız. Ve kafamı sokmak istemiyorum. Lensim var. O yüzden bunlarla buz gibi suyla, Ankara'da buz gibi suyla şu an deneyeceğiz. Önce şu aleti açıyorum. Bu arada duşakabinde inanılmaz bir akustik var. Bir bas vuruyor. Donacağım ya. Şöyle. Sesi açıyorum. Şu an ikisi de çalışıyor. Parti modunda. Yeter lan.